Merhabalar. Aa, saçımın çirkinliğine bak. Canlarım, hello. Geç saate kaldım ama olsun. Zaten yetiştiğimiz bir yer yok. Bir buçuk olmuş saatlerimiz. N Y X'in Born to Glow fondötenini deneyeceğiz. Bir de marka tarafından gönderilen Flormar'ın Precious Curl maskarasını. Bu iki ürüne dayanıklılık testi yapacağız bugün. Bütün gün boyunca da sizi benimle beraber gezdireceğim. Bu odadan salona, işte salondan giyinme odasına gideriz en fazla. Karantinadaysak ölmedik. Hiç değilse birazcık eğlenmiş oluruz. Ama başlamadan önce eğer beni bu videoyla tanıdıysanız umarım aramızda kalmaya devam edersiniz. Abone ol butonuna tıklayıp yanındaki zile de basarsanız eğer her pazartesi ve perşembe saat on sekizde yüklediğim videoları kaçırmamış olursunuz. Hazırsanız başlayalım. Geçen gün bir tane Revolution Pro için video çekmiştim. Orada görmüşsünüzdür. Bu bazı keşfettim. Gerçekten mükemmel. Goddess Glow Primer. Aydınlık veren bir baz olduğu söyleniyor. Fakat bence gözenekleri de çok güzel kapatıyor. Çok metalik olmadığı için de çok sevdim. Bir de üzerinde fondöten resmen bebeksi bir şekilde kaydı. Born to Glow'la beraber N Y X bir tane de böyle sünger göndermiş. Bence birazcık sert ama bakacağız. Islattım bu arada, bayağı bir büyüdü. Çok güzel kesik kenarları var. Buraya e, kontür falan yapacaksanız da güzel olur. Pudra için kullanılabilir diye düşündüm eğer böyle krem ürünler için biraz bana sert gelirse. E vitamini ve jojoba yağı özü varmış. kırk beş renk seçeneği, doğal ve aydınlık görünüm, ayarlanabilir kapatıcılık. Gözaltı kapatıcısı da vardı ama ondan gelmedi. Ben de bu videoyu çekmeden önce sipariş vermeyi unuttum. Bir elimle bir dağıtmaya çalışayım ilk başta. Aa, çok açık olacak. Sizi yaklaştırayım mı? Evet, daha iyi görün. Yine elimi yüzümü fondöten yapacağım bir gün bembeyaz giyinmem rezaleti. Geçen seferki videoda, o talihsiz videoda şey yaptım ya, üstüme damlattım ya fondöteni. Yani o Oxy Action bilmem ne falan denen şey var ya, o bile çıkarmadı. Öyle bir damla olarak beyaz eşofman altında duruyor fondöten şu anda. Fondöten de değil, bir de o krem kontür olarak kullanmaya çalıştığım bir şeydi bir de. Bu e, sünger bana saldırıya geçti arkadaşlar. Şu an ağzımı yüzümü morartacak bence. Ama çok açık renk olmadı be. Hep böyle oluyorum biliyor musunuz? Yüzümdeki kızarıklık veya işte hani böyle renk farkı yüzünden sanki hani o renk kullanmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ama sonra boynumla bakınca aslında aynı oluyor. Ben bu süngerden vazgeçiyorum ve Real Techniques'in süngerine <laughs> geçiyorum, daha yumuşak bir şeye. Bugünlerde bir kötü oldum, bir kötü oldum. Hatta özellikle dün akşam yedide yataktan çıktım. Vlog çekiyorum bu arada günlük. Tabii evin içinden evin içine bir vlog ama e, bakalım hoşunuza gidecek mi? Yani şöyle, evde ne yapıyorum aslında birazcık onu gösteriyorum. Tam böyle depresyon hissettiğim gün çekmeye başlamam birazcık talihsiz oldu ama <laughs> saçlarıma bakar mısınız? Şu an düşük kapatıcılıklı, çok ince, cildimiz gibi duran ama söyledikleri kadar öyle parıl parıl, glowy falan bir şey değil diyebilirim. Birazcık kaşlarımın ortasında çok azıcık, hatta kuru bile durdu sayılabilir. İlk görüntüsü çok güzel. Şimdi ayarlanabilir kapatıcılık dedikleri için bakalım ikinci katı sürdüğümüzde artırabileceğiz mi kapatıcılığını.
Bence dağılması da güzeldi. Yani çok kolay bir şekilde dağıldı cildimde. Böyle top top kalmadı ki çok da sürdüm sayılır. Bir de krem formunda olmasına rağmen kolay dağıldı. Çok kapatıcı şeyleri zaten sevmiyorum. Birazcık görünsün istiyorum cildim. O yüzden mesela benim zevkime uygun. Yanaklarımda falan çok güzel duruyor. Birazcık şu ağzımın kenarlarında çok azıcık kuru gibi hissediyorum. Ama oh. Ama gözeneklerimin üstünde falan da çok güzel durdu. Yani buralarımı bayağı bir beğendim. İçeriden hafif çillerimi görmeyi de çok sevdim. Hafif orta kapatıcılığa kadar çıkarabiliyorsunuz ama öyle tam kapatıcı bir hale getirebileceğiniz bir formül olduğunu düşünmüyorum. İkinci katı sürmeme rağmen çizgi çizgi dalga dalga durmuyor ki hatta dağıtmamış olmama rağmen <laughs> öyle durmuyor. Mesela boynumda falan böyle çizgi de olmadı. Gerçekten tam benim rengimmiş. Gözaltı kapatıcısını da merak ettim ya. Bu rengini sipariş vereyim. Bu arada bu sponsor falan bir video değil. Dediğim gibi sadece marka hediyesi olarak geldi bu ürün. Glow ismi olduğu için söylüyorum. Böyle aşırı ışıltılı veya çok yapışkan veya çok ıslak duran bir şey mi? Değil. Bence doğal duruyor. Normal kendi cildiniz gibi duruyor ki dediğim gibi bu hiç kötü bir şey değil. Şimdi ben makyajımın geri kalanını yapayım. Burayı hızlandırayım. Sonra geri geldiğimde diğer ürünler cildimde nasıl durdu onu da anlatmış olurum. O sırada müzik dinleyeyim birazcık. Moralimi düzeltmek için müzik dinliyorum sürekli.
Konu nasıl buralara geldi gerçekten bilmiyorum ama e, dumanlı dumanlı makyaj yaptım. Ne gerek vardı ben de bilmiyorum hakikaten. Şimdi maskarayı deneyeceğiz. Maskara dediğim gibi Flormar'ın Precious Curl maskarası. Bundan daha önceden yok muydu ya Flormar'da? Bir kokusu var. E, böyle kıvrık gerçek kıllardan oluşan bir fırçası var. Hem hacim verdiği hem de kıvrık tuttuğu iddia edilen bir ürün bu. Şimdi bunu sürerken de birazcık fondöteni e, diğer şeylerle nasıl anlaştığından bahsedeyim. Bence fondöten yerleştikten sonra çok fazla yerinden oynamıyor. Çünkü üzerinde bir sürü krem karıştırdım. Hem Huda'nın krem kontürünü sürdüm hem de Glossier'in krem aldıklarından uyguladım bol bol. Çok da üstünde karıştırmış olmama rağmen öyle yerinden oynayıp yok olmadı. Kapatıcıyı dağıtırken falan da yerinden kalkmadı ki. Umarım Milk'in bu kapatıcısı Türkiye'ye gelir. Zaten çok seviyorum. Çok ince ve çok güzel bir ürün. Göz altında böyle kırışık kırışık olmuyor. E, hareket ediyor flex kapatıcı. Onunla da gayet güzel oldu. Glowy demiş olmasına rağmen işte üstüne acaba tozlarım yapışır mı diye her yerini pudralamanıza gerek yok. Ben sadece gözaltı kapatıcımın üstüne çok azıcık pudra sürdüm. Eğer çok kapatıcı bir şey istiyorsanız doğru bir ürün değil tabii ki. Maskaraya geldiğimizde ise birazcık sert kılları var. Ee, sakarsanız biraz benim gibi gözünüzün içine sokmamaya dikkat etmeniz lazım. Hacim olayı iyi. Ben ne, neden böyle bir göz makyajı yaptım ya? Yani maskara deneyecekken. İyice görünmesin diye mi yaptım acaba? Böyle göz makyajları çok maskara istiyor. Veya aslında takma kirpik istiyor eğer kirpikleriniz benim gibi kısaysa. Ama hiç fena değil. Değil mi? Görünüyor mu? Abi neden böyle bir makyaj yaptım ya? Ama maskaranın siyahlığı falan güzel. Tek tek tutuşu da çok iyi. Top etmiyor kirpiklerinizi, ay- ayırıyor. Ben zaten hani kirpik kıvırıcı kullanıyorum. Hani umarım tutar akşama kadar kıvrıklığında kirpiğimin. Çok sıvı değil ama çok katı da değil. Çok katı bir maskarayı bu şekilde sürmüş olsam, böyle bol bol sürmüş olsam ikinci, üçüncü katı üç tane kirpiğim var gibi görünüyordu. Alt kirpiklerimden göz altıma akacak mı onu göreceğiz. Alt kirpiklerime de sürüyorum. Tekrar hatırlatayım, göz altlarımı pudraladım. Yani gözaltı kapatıcıma yapışma gibi bir şey olmaması lazım normalde. Çünkü pudralandı. Eğer akarsa anlayacağız ki kendi hatası maskaranın. O kadar çok makyajlıyım ki evde oturmak için. Battı balık yan gider deyip daha ne sürebilirim diye bakıyorum şu anda bir de.
Gel kız seni süreyim. Bu ruj, bu rujlar o kadar güzel ki bunların gerçekten her rengini almak istiyorum. Oh, dudaklarımı da dıştan çerçeveledim ki daha daha da ne kadar makyajlı olabilirim. Nötr bir sprey sıkacağım. Sadece kalıcılık artıran spreylerden yani. Herhangi bir şekilde bitişini değiştirecek bir şey olmasın diye Morphe'nin Continuous Setting Mist'inden uygulayacağım. Fondöteni sürdüğümde saat bir buçuktu. Şimdi de saat iki gibi falan yani. ikide maskarayı, bir buçukta fondöteni sürdük diyebiliriz. O zaman birkaç saate görüşürüz. Evin içerisinde gezeyim. Evin içerisinden evin içerisine gezeyim daha doğrusu. Bu da doğal ışıkta nasıl göründüğü fondötenin. Ben şu an ekranını göremediğim için, kameranın ekranı dönmediği için aynadan bakmaya çalışıyorum ama çok güzel duruyor. Ama dediğim gibi glowy değil. Normal, doğal cilt. Şu karantina bitsin hemen Fransız askısı yaptırtacağım. Saatlerimiz dört oldu. Hiçbir yerde toplanma, dağılma falan yok. Yemek de yedim. Şimdi birazcık oturayım, videomu editleyeyim. Ondan sonra birkaç saat sonra artık gün ışığında değil de yine şeyde herhalde gösterebilir. Zaten yirmi gündür evdeyiz. Bu yağmur olayı bari çözülseydi çok mutlu olacaktık ama işte olmuyor. on dokuz kırk iki. altı saati birazcık geçtik gibi. Saat on üç otuzda sürmüştüm. İyice yaklaştık artık. Daha ne kadar yaklaşabilirdik bilmiyorum. Fondöten bence gayet güzel gidiyor şu an itibariyle. Çünkü glowy denmiş olmasına rağmen çok böyle bir yağlanma ve çıldırma yok. Buralarıma zaten hani aydınlatıcı sürmüştüm. Onların parlaklığı var. Gözeneklerimin üzerinde böyle kaynayıp kaynayıp üstüne doğru çıkmadı. Gülme çizgilerimde de güzel duruyor. Kurumadı, çatlamadı, beyazlamadı, oksitlenmedi, turuncuya dönmedi. Çok fazla silinmedi ki işte hani yemek yedim, elimi böyle koydum, bilgisayar başındaydım, bir şeylerle ilgileniyordum. Zaten burnuma sürekli sürekli böyle yapıyorum. Çünkü bizim evimizde kedi tüyü normal yani. Sürekli kedileri öpüyorum, bir şeyler oluyor. O yüzden elimi yüzüme falan çok fazla dokunuyorum maalesef. Ki şu aralar yapmak için çok yanlış bir hareket elinizi yüzünüze dokunmanız ama işte yapıyorum nedense. Burnumun kenarında birazcık parlak şuralarda. Ama çok kötü değil. Üstündeki diğer şeyler de duruyor yerinde. Maskara maalesef dökülmüş gördüğünüz üzere. Buralarda bak minik minik böyle siyah siyah parçalarını görüyorum şu anda. Çok uzun süre dayanmayacakmış gibi duruyor maskara ki dışarı çıkmadım, güneşte gözlerim sulanmadı falan hiç öyle şeyler olmamış olmasına rağmen. Böyle geceye kadar bir iki üç saat daha durayım. Ondan sonra görüşürüz bakalım. Fondöten, bazı fondötenlerde vardır öyle altı saatten sonra patlar. Bakalım öyle bir şey olacak mı? Güzel duruyor ama. Beğendim şu an. Saat on biri çeyrek geçiyor. Artık gerçekten makyajımı silmek için o kadar hazırım ki anlatamam size. on saate fena değil. Hiç touch-up yapmamış olmama rağmen fena değil. Burnumun kenarlarında birazcık parlak. Touch-up yapsam nasıl duracak? Hani pudra kaldırıyor mu? Hem onu da bir görmüş olalım. Çenemden silinmiş. Alnımın ortasından da birazcık silinmiş.
Evet, yani elinizi dokunduğunuz yerlerinizden birazcık siliniyor. Çok fazla yüzünüzle oynamamanız gerekiyor belli ki. Ama onun dışında böyle tahammül edilemeyecek derecede çirkin, böyle iğrenç olur ya bazı fondötenler. Ayrılırlar tek tek veya böyle çizgi çizgi adalar haline gelirler. Bazı yerlerinden cildiniz tamamen nemini emip sadece pigmentlerini bırakacak şekilde içine doğru böyle çeker. Çok yağlanıp çok fazla artık parlamaya başlarlar veya çok kururlar. Öyle bir şey olmadı. Neredeyse ilk sürdüğüm ankinden çok daha az değişti yani bitişi. yirmi dört saat kalıcı fondöten falan gibi bir iddiası yoktu zaten. Ama on saat boyunca denemiş olmamıza rağmen bence baya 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 iyi dayandı. Tebriklerimi iletiyorum. Birçok kez kullanacağımı da düşünüyorum. Maskara için aynısını tam olarak söyleyemeyeceğim. Çünkü göz altlarıma parça parça döküldü şekilde gördüğünüz gibi. Kıyamete dayanıklı bir maskara olduğunu söyleyemeyeceğim. Siyahlığı güzel, ilk sürdüğünüzde güzel oluyor, topaklanmıyor, birkaç kata kadar gidebiliyorsunuz, ilerleyebiliyorsunuz. Gerçekten güzel hacim veriyor. Ama önemli olan günün sonunda parçalanıp parçalanmaması ki hiç elimi gözüme dokunmadım, dışarı çıkmadım, hani gözlerim yaşarmadı ki benim olur yani güneşten bayağı bir yaşarır gözlerim. Dediğim gibi kıyamete dayanıklı bir maskara olduğunu söyleyemeyiz. Önümüzdeki günlerde tek marka makyaj videoları yapmak istiyorum bir iki tane. Hangi markalarla yapmamı isterseniz mutlaka yorumlara yazın. Ayrılmadan önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Öpüyorum.